Bismillahirrahmanirrahim. Ve lehum fiha ezvacun mutahhara. Yani orada onlar için, demek ki orada onlar için tertemiz eşler vardır. Ne demektir? Mutahhara, tertemiz. Mimma efendim mimma yustakzaru minen nisai ve yuzemmu min ahvalihinne. Yani o şeyden ki efendim yustakzaru yani kerih görülür. Efendim, yani tiksinilecek şeylerden ve efendim yüzemmu kınanacak efendim hallerden demektir. Yani mimma yustakzaru minen nisai, kadınlardan efendim tiksinilen şeylerden ve efendim ve yuzemmu min ahvalihinne ve zem edilir, yani kınanılır, kınanacak yani ahval hallerinden. Yani o efendim kınanacak hallerden ve tiksinilecek şeylerden tertemizdir. Mesela kel hayli efendim ay hali gibi efendim hayz yani efendim ondan sonra veddereni kir mesela efendim ondan sonra vedenesi tabi'i tabiatın yani ahlakın yani karakterin efendim yani şeyi yani efendim, şey karakterin mesela efendim pisliği yani. Çünkü karakter yani ahlak yani efendim ahlak da yani kötü olursa efendim o da mesela efendim yani demek ki temiz sayılmaz yani. Onun için yani kel haydi ve dereni deren kirdir ve denesi tabi'i efendim, tabiatın yani pisliğidir yani. Yani karaktersizliktir yani. Evet. Evet.
Evet. Ve su'il huluk, yani ahlakın efendim kötülüğünden temizdir. Demek ki bu temizlik hem maddidir hem manevidir yani. Efendim, ve su'il huluk mesela. Yani demek ki efendim, kadın mesela dünyada bu gibi şeyler onlarda olur. Ama cennet efendim hurilerinden ve aynı zamanda imanlı olarak dünyadan yani efendim göç eden, ahiret alemine göç eden mümine kadınlar da elbette ki temizdir yani. Deren yani vasaktır. Vasak o da mesela kirdir. Aha, ve dereni efendim, evet, ve dereni ve denesi tabi. Yani demek ki o efendim kadınların mesela efendim temiz efendim oluşları hem maddidir hem manevidir yani. Efendim, yani bu efendim, huriler zaten öyledir. Bir de yani bizim efendim Müslüman kadınlarımız da aynı mesela, hatta hurilerden daha güzel olur. Efendim, huriler onlara yani hürmet ederler. Evet. Aha, evet. Evet. Tabiatları, karakterleri de temizdir. Efendim, demek karaktersizlikten da tertemizdir. Yani biz mesela karakter, evet, tabiat diyoruz, ahlak diyoruz. Yani ahlakları da tertemizdir. Evet. Ve fe inne tathire, çünkü ve su'il hulki tabi, ahlakın suundan, kötülüğünden. Fe inne tathire, tathir yusta'melu fil ecsami vel ahlaki vel ef'ali yani. Demek ki onda bir efendim genellik vardır. Yani. Tethir temiz efendim demek ne demektir? Efendim fe inne tathire efendim Fe inne tetahhura mutahharatun tathir tabi. Demek ki efendim, Allah Celle Celaluhu onları mutahhar kılmıştır yani. Tertemiz kılmıştır. O tathir hem mesela cisimlerde tahir kullanılıyor, hem ahlakta, karakterde, hem fiillerde. Fiilleri de demek ki temizdir. Yani, ve kuri'e mutahhiratun, yani cem'e gelmiştir. Mutahhiratun, mutahhiratun. Ve hema lugatani fasihatani. Fasih lugattır yani. Yukalu deniliyor. En-nisa'u fealat. Yani zamirine efendim, nisa faalet yani. Bak mesela burada mesela nisa'ın zamirine nispet edilmiştir. Faalet müfred gelmiştir. Efendim, demek ki ne efendim münasebetle faalet gelmiş? Çünkü ceme bir tevil cemaati yani. Cemaatin teviliyle o zaman efendim fiil yani veya fiilin şüphe cem-i müennese demek ki isnad edildiği zaman müfred de gelebilir. Çünkü li tevili bil cemaat. Bir de cem'a de gelebilir. Efendim cem'an müennesen yani. Neden? İlâ zahiril cem'i. Nazaran ila zahiril cem'i. Cem'in zahirine bakıldığı zaman efendim sen ne diyorsun? Efendim en nisa'u efendim fealne. Zahirine baktığın zaman işte mesela efendim cem'dir. Kimisi diyor nisa yani ismu cem'dir. Efendim, çünkü onun lafzından şey yok yani onun lafzından müfred yoktur. Onun için ismu cem'dir. Efendim mer'etin, kadının yani ismu cem'i oluyor. En-nisa'u fealet dediği zaman bak müfred geliyor. Yani çünkü cemaat itibariyle fealet geliyor. Müfred gelmiş. Ondan sonra en-nisa'u fealna ve fealna diyor. Efendim bak mesela bu sefer cem'in zamiri gelmiştir. Fealna o ne? Yani o cem'in mesela zamiridir yani. Ondan sonra efendim ve hünne failetun bak. Hünne failetun. Onlar mesela failettir. Efendim yani yapanlar yani ve fevailu. Demek ki efendim bunlar efendim kullanılıyor. Yani efendim Demek ki yani kadınlara efendim isnat edildiği zaman efendim hem mesela müfred zamiri gelir hem de cem' zamiri gelir. Onun için وَلَهُمْ فِيهَا اَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ denilmiştir. Mutahharatun denilmiştir. Yani okunmuştur. İkisi de fasihtir.